Yermasu'dan cevizimiz var, sarımsağımız var, muşmalamız var, lahanamız var, sütümüz var, elmamız var, tereyağımız, çökeleğimiz var, ayvamız, yumurtamız var.
Var da var.
Var da var da var. Yerli malı, yerliye yerli gibi, yerli olsun her şeyin.
Kaç yaşındasın teyze?
67 yaşındayım.
Kaç senedir bu işi yapıyorsun?
30-40 senedir yaparım.
Güzel para geliyor mu?
İdare eder. Allah'ın verdiğine şükür. Obaya muhtaç değiliz.
Kendimiz yapıyoruz. Biberimizi, domates salçamız, süs biberi salçamız var. Zeytinlerimiz, zeytinyağlarımız, kendi ürünlerimiz. Bu da bizim buralara has. Maş, mercimek, kulübü böyle karışık günlere has çorbamız var. Çorbalımız, melengiç, kuru üzüm, toz biberler. Hep ürünleri kendimiz yapıyoruz, satıyoruz.
Teşekkür ederim.
Fasulyenin kilosu ne kadar?
Fasulye küçüğü 70, büyüğü 80 lira. Bunlar 100 lira.
Salçanın kilosu ne kadar?
Salçanın, biber salçamızın kilosu 300, domatesin içi de 250. Leblebi 100 lira. Çocuklara da ikram edelim bu. Yerli malı, yurdun malı, her Türk bunu kullanmalı. Gelin bakayım koçlarım. Ha, geleceğin memurları bunlar Allah izin verirse. Şöyle. Şey değil kuzum. Çok güzel. Gel bakayım, gel açtım. Ha, gel. Almayan varsa gel tosunum. Kedine. Biz bunlarla büyüdük. Küçükken siz bunu bilirsiniz tadını. Kavurka. Gel bakalım. Vallahi. Besi yemi bu besi. Kuş yemi. <laughs> Al çocuğum ye. Ha, bunun içinde 7 çeşit ürünümüz var. Gel çocuğum.
Çok güzel olmuş.
Ha, her şey var. Gel tosunum bak. Gel bakayım sen alma.
Gülnar'ın Kurbağa köyünde Nafis Gül. Bunlar kendi imalımız. Orijinal, katkısı yok. İnek yoğurdu.
Ramazan Köse, Gülnar Uluslu köyünde yetiştiriyorum patatesi. Kilosu hocam 12,5 hocam. 4 kilosu 50 lira. Büyük ambarlara koyuyoruz.
Büyük ambarlara koyuyorsunuz.
Dağların altına depolar yapıklar, onlara koyuyoruz.
Şöyle hakiki keçi peynirlerimiz var. Buranın Gülnar'ı. Salçalarımız var. Şöyle zeytinyağımız var.
Şöyle kaya koruğumuz var. Kaya koruğu. Denizin kenarında oluyor. Deniz göveleri. Turşu. Nar ekşi var. Zeytinyağımız, salçalarımız. Şöyle pekmezimiz var. Buranın yerli pekmezi. Üzüm pekmezi.
Has pekmez.
Şöyle fıstık ezmelerimiz var. Kendimiz yapıyoruz. Batırıklı. Şöyle tereyağımız var.
Tereyağı hakiki pişecek değil mi bak?
Heh, bak bu konuşsun artık.
Hakiki pişecek değil mi tereyağı?
Evet, aynen.
Hakiki.
Evet. Çökeleğimiz var.
Taze çökelek.
Keçi peynirimiz var. Şöyle. Küflü peynirimiz var. Susam var. Ceviz var.
Yumurtalarımız gezen tavuk yumurtası. Hakiki. Hakiki gezen tavuk yumurtası bak. Bunlardan hakiki. Şöyle ince kabuk cevizimiz var.
Leklatan.
Burada, ana kurgusu burada, kampanyamız burada, buyurun 30 lira, 30 lira.
Bak şöyle leklekimiz var. Bu her yerde olmaz ha. Ramazan bu nerede olurdu? Şomur'da mı olurdu?
He, şomur lekliğe baba.
Evet. Başka yerde olmuyor değil mi?
Başka dünya, Türkiye'nin hiçbir yerinde olmaz abi.
Evet.
Sadece Türkiye'de
Et,
Aynen.
şomurda olur.
etten lezzetli.
Bak şu bu karışık nerede olur Ramazan?
He?
Bu karışık.
O karışık Konya'nın çubuğu ovasında.
Ya ne Konya'sı oğlum günlerden ya. Konya'yı nerede buldun ya?
Allah'ım yarabbim.
Elle kırılır.
Ha.
İçinde boş yok.
Günlerin mahsulü.
Hakiki günleri.
Şöyle sirkemiz. Şöyle yine zeytinyağımız. Şöyle armut pekmezimiz. Şöyle andız pekmezimiz. Şöyle domates kurumuz. Şöyle yine nar ekşimiz. Erik. Şöyle el badem veya fıstık badem dedikleri aslında nonpareil olan badem. Elma yine çukurosma. Ayva hortu demirözü. Muşmala beş bıyık dedikleri bu da çukurasma. Ceviz çukurasma. Çileklek coğrafi işareti olan bir ürün. Sadece günlerde 4 bölgede oluşan bir ürün. Abi şu an için 180 lira. Şöyle bir çorbamız var. Ezogelin yayla çorbası, ayran çorbası denen çorba. Yoğurtla yapılırsa bu isimden alır. Salçayla yapılırsa yaban çorba adı alır. Şöyle maş buğdayımız var. Şöyle nohudumuz var normal. Şöyle keşkeklik dediğimiz tahılımız var. Nohut yarmamız var böyle. Şöyle meşhur sumağımız var. Yine pul biberimiz var. Yeşil mercimeğimiz var. Badem işlerimiz var. Yine Gülnar ürünleri. Şöyle kek çeşitlerimiz var. Şöyle değişik değişik kek çeşitlerimiz var. Şöyle cevizli sucuğumuz var. Yaklaşık.
Yine melengiç veya çıtlık.
Hepsi var.
Gel vatandaş gel. Peynir, yağ, yoğurt hepsi var. Gel, gel. Çok güzel fiyatlar. Tadı da güzel.
Kilosu ne kadar bademin?
Mesela bu 150 lira.
150. Mesela dayı.
Var olacak mıyız? Olmazsa gene yerim.
Tam kışlık mevsim dayı.
Bu çocuklar nereli bakayım bir.
İshaklar. İshaklar.
Hiç bizim o taraftan yok.
Okuyordu, küçüktü. Ona şiir yaz gel demişler. Ben köyde oturuyorum. Şiiri de bulamadığımız için dedim kalemi kağıdı eline verdim. Ben de gece zeytin seçerken çocuğuma şiir yazdırdım. Küçücükten eğittin. Okullarda büyüttün. Tüm ömrünü çürüttün. Öğretmenim canım benim. Aç kaldın, susuz kaldın. Günlerce uykusuz kaldın. Görevinde kurşunlandın. Öğretmenim canım benim. Ana gibi kucak açtın. Baba gibi şefkat verdin. Kardeş gibi kanat gerdin. Öğretmenim canım benim. Bu kadarını biliyorum gayrı. <laughs>